Yıllardan beri söylediğimiz gibi maalesef o beklemediğimiz ama tahmin ettiğimiz, istemediğimiz ama tahmin ettiğimiz süreç geldi. Ve dünyada dünyanın önemli bir kesiminde ciddi bir kuraklık yaşıyoruz. Hep söylediğimiz gibi kuraklık bilinen 31 doğal afetin içerisinde en yarattığı olumsuzluklar sebebiyle en önemli olanı, yani birinci sırada yer alanı. Sebebi çok sinsi geliyor. Efendime söyleyeyim, geldiğinde insanları çaresiz bırakıyor ve ne kadar süreceği de belli olmuyor. Tabii tarımda ne yapacağız, sanayide ne yapacağız, içme ve kullanma suyunda ne yapacağız? Bir kere yapmamız gereken hadiseler sanayide suyu çok fazla proseste kullanarak, mümkün olduğunca az kirleterek ve arıttıktan sonra doğal yatağına salarak kalite boyutunu çok öne çıkarmamız lazım. Tarımda efendime söyleyeyim artık bu yüzey sulama yöntemleri dediğimiz salma sulama, tava, uzun tava, çeltikçiler de siz bölgeden çok iyi biliyorsunuz. Bu yöntemleri hızlıca terk ederek yağmurlama, damla, hatta toprak altı damla sulama yöntemlerine çiftçileri de sübvanse ederek, eğiterek, bilinçlendirerek mutlaka geçmemiz gerekiyor.